Umut Bey çok geçmiş olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Öncelikle şu an Ufuk Bey yoğun bakımda diye biliyoruz.
Evet.
Nedir durumu sizden öğrenelim.
Tolga biraz geri çık.
Açıkçası dün akşamüstü saat 6 gibi yoğun bakıma alındı. Kalp atışı yavaşladığı için, değerleri de düşük olduğu için yoğun bakıma alındı. Yoğun bakımda bütün değerleri, kalp atışı değerleri, diğer bütün her şey kontrol altında tutuluyor. Yaklaşık 48 saat sürecek. Dün akşam 6 gibi alındı. Zannedersem Özlem Hanım'la da doktorla da görüştüm. Yarın öğlen gibi nabzı daha da normale dönmesini bekliyoruz. Normale döndüğü takdirde yarın öğlen gibi ya servise çıkışı olacak ya da eve taburcusu olabilir. Sonrasında da zaten karaciğer nakliyle alakalı duruma geçişi söz konusu olacak. Çünkü aciliyeti var. Böyle şimdilik böyle.
Sizin de bildiğiniz üzere dün iddialar ortaya atıldı. İntihar ettiğiyle alakalı, hatta Beşiktaş'taki evinde yakınları buldu diye bir haber çıktı. Bu süreçle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, evet. Yok, yok, herhangi bir intihar süreci söz konusu değil.
Doğru mudur?
Sadece genel anlamda moral bozukluğu, heyetten red çıkışı. Zaten bir ay öncesinde Fahrettin Koca'nın hastanesinde yattı ve karaciğer nakliyle alakalı en son Konya'da çekmiş olduğu reklam filminde çalışan ışıkçı bir arkadaş gönüllü olarak, yaşı da 20 küsur yaşlarında, gönüllü olarak abime karaciğerini vermek istedi. Bunun gibi birkaç insan daha vermek istedi ama uyumlu arkadaşınki çıktı. Bu konuyla alakalı zaten raporda da heyetin önüne çıkmadan önce de zaten şeffaf bir şekilde belirttiler. Abim de karaciğeri verecek olan kişi de bunu açık bir şekilde belirtmeyi tercih ettiler. Hani biz en son Konya'daki reklam filminde tanıştık. Ufuk Bey gerçekten çok kötüydü. Zor zoraki bir şekilde bu çekimi bitirdik. Durumunu gördükten sonra da üzüldük ve destek olmak istedik. Bunu da rapora heyete vermeden önce zaten bildirdiler. Ama heyet bu raporda yazan samimi ve içten açıklamaya rağmen red cevabı çıkarttılar. Abimi tanıyanlar bilir. Yani insanların sevdiği bir oyuncu. Onların sevgisiyle zaten ayakta duruyor. Ben inanıyorum ki bugünleri de atlatacak. Çünkü gerçekten abimin sanat aşkı, tiyatro aşkı gerçekten çok güçlü. Çünkü bana en son dedi ki durumu çok kötüyken, abi dedim gitme istersen. Hani iyi değilsin. Senin hiçbir şekilde çalışmaman lazım şu anda. Direkt hastaneye yatışın olması lazım dedi. Umut dedi, gerekirse dedi sahnede öleceğim dedi. Ama gideceğim dedi. Çünkü dedi hani benim nafakadır, odur, budur, hani karşılamam gereken şeyler var dedi. Bu da abimi çok üzdü zaman içerisinde.
Yani şu anda da maddi sorunlar da var ayrıca.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki maddi sorunlar da var tabii ki. Sonuç itibariyle hani nafaka süreci işliyor. Eskisi kadar hani sonuç itibariyle çok aşırı gündemde olmadığı için nakit problemi yaşayabiliyor. Yer yer proje problemi yaşayabiliyor. Ama genel sağlık problemlerinden kaynaklı oluşabiliyor tabii ki bu. Şimdi kısmetse inşallah karaciğer nakli olursa bundan sonraki süreçte hızlı bir şekilde toparlanacağına inanıyoruz.
İnşallah. Peki siz gördünüz mü bugün? Sağlık durumu nasıl?
Gördüm, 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 gördüm.
Neler söylüyor?
Özlem Hanım'la da görüştüm doktorla. Bir önceki dediğim gibi 48 saati doldurmak istiyorlar. Hatta diğer bir yetkili arkadaş geldi hemşirelerden. Bir yürütelim mi sizi Ufuk Bey dedi. Çünkü şu anda sonuç itibariyle yoğun bakımdaki süreçte genellikle hani çok kötü olan hastalar uyku halinde ya da sayıklama halinde. Bir de biliyorsunuz ki hani o sesler dıt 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 dıt. Hani belli bir süreden sonra gerçekten zor oluyor. O yüzden biz sabaha bekliyoruz. İnşallah sabah çıkışını göreceğiz. Bunu da haberdar edeceğim.
İnşallah gelmiş geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ülkeliğin inşallah bir an önce olur. Son olarak hastaneye geliş süreci nasıldı peki?
Tabii. Geliş süreci derken?
Hani normal bir kontrol için mi geldi hastanede yoksa evde fenalaştı mı?
Ha, yok, fenalaştı, fenalaştı, fenalaştı ve buraya getirdik.
Hastaneye
Fenalaştı.
ambulansla geldi.
Evet, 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 evet. Ambulansla geldi. Bakalım inşallah herkesin duasının sayesinde, iyi niyetlerinin sayesinde bence her şey çok güzel olacak.
İnşallah tekrardan Allah acil şifalar versin diyelim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.